Bugün sizlerle bir komedi serisi olan Fikri Ser- Kereviz'i izleyeceğiz. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar başlayalım.
Amca para verir misin?
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan. Alo Mehmet.
Dayı köye ev yaptıracağız da beş yüz binimiz eksik ya. Sende var mı?
Yahu beş yüz binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum.
Oh, sonunda yatağa yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum.
Anne, anne benim
Arkadaşlar bu arada bu Fikri Kereviz denen eleman bu gerçek hayattaki şeylerin aynısını yapıyor. Ben buradaki çoğu şeyi yedim. Mesela buradaki olayı yaşadım ama yengem, annem e, neyse benim bir annem olmadığı için koronavirüsten öldü. Neyse onu geç. Yengemlerde kalıyorum. Yengem böyle kalkmıştı karton ödevinde, o yüzden yapamamıştım.
yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum.
Yap çabuk yap. Yapıştır şunları. Kemiklerini kırarım senin. Çabuk yap. Biz yengenlere gidiyoruz. Haberin olsun. Bu kapı da açık kalsın.
Ya kapıyı kapa kapa. Of.
Oğlum sen yengenlere gelmeyeceksin mi?
Hayır baba. Hocam niye başımda duruyorsunuz ya? Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen. Hocam.
O sorunun cevabı öyle miydi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Ulan çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz. Of, ben nasıl kopya çekeceğim ya? Millet çatır çatır yazıyor, ben kalem oynatamadım. Aman neyse, diğer sınava çalışırım artık.
Bizim sınıfta ders çalışmayan bunlar işte.
Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da çok dikkat çekmeyeyim. Oğlum neredesin lan? Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak. Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim. O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Mesaja da cevap vermeyi unuttum. Dalgınlığım ve unutkanlığım had safhada. Ben de aynıyım lan. Kardeşim. Kardeşim.
Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben.
Nereye gideyim ya?
Şuna bak. Anca otur öyle.
Oturuyorum işte, ne var?
Sus, bıktım senden, bıktım, yeter artık.
Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var, zehrettim.
Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya, yeter. Nefret ediyorum sizden ne?
Oğlum hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük, hadi kalk çabuk.
Of anne ya. Hadi git köle.
Ulan sen de s**.
Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık.
Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim. Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım, iki tane yumruk sallasaydım böyle olurdu ama işte. Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha.
Eğ şu kafanı.
Anne su çok sıcak.
Su sıcak değil, abartma.
Anne gözüm yanıyor.
Kapa gözünü, kapa.
Anne üşüdüm şimdi de.
Oğlum eğsene kafanı.
<laughs>
Bizim annelerimiz bunlar işte.
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam. Oğlum hadi kalk, teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma, o bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni. Teyzenler sürekli soruyor. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur? Ben ilk gelin geldiğimde daha yirmi yaşındaydım. Babaannen de, halan da, yengen de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım. Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok.
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah nazar değmesin.
Zibidi, git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun? Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel, ağlama. Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babama söylerim.
Öf, çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum.
<laughs>
<laughs> Anne!
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Anne şarjın yüzde seksen yedi ya. Biraz ben takayım.
Geri tak, çabuk geri tak.
Biraz ben takayım. Tak. Anne bugün okula gitmesem olur mu?
Tamam yavrum gitme. Zaten derslerim bitti.
Anne ben de gitmesem olur mu? Abi sen ne yapıyorsun?
Ya yeğenim benim kız dışarı çıkmak istedi de o yüzden biraz gezdireyim dedim.
Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
Annem.
Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu? Neyin var?
Böyle iki üç haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor. Yapayalnız hissediyorum kendimi. İşin garip tarafı da birkaç gün sonra lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor. Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor. İyiyim anne ya, bir şey yok. Anne çorba çok güzel
Arkadaşlar işte okuldaki arkadaşlarım da beni böyle. Bana beni bazen benimle bazen oynuyorlar, bazen de oynamıyorlar, böyle salıyorlar beni.
olmuş, eline sağlık.
Arkadaşlarım oynuyorlar.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı.
<laughs> Hayda, annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba?
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek, yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve.
Baba bak, yeni ayakkabı aldım.
Kaç lira verdin sen buna?
Ulan şimdi bin lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. iki yüz lira verdim baba.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya iki yüz lira verilir mi? Ne istiyorsun oğlum sen ne?
Ya odama girmeyin, adımı söylemeyin, bana iş yaptırmayın. Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına. Bıktım artık, bıktım. Bir şey istemiyorum baba.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum baba.
Anca oyun oyna zaten.
Ne oldu baba?
Biz sana sekiz sene önce gitar almıştık. Nerede o?
Nasıl yani?
Hani öğrenecektin? Sen adam olacaksın da ben göreceğim.
O ağzından çıkanlara da dikkat et, kemiklerini kırarım senin. Tamam baba. Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan. Of iyi tamam al. Of sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya?
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer siz de güldüyseniz bu videoya like atıp abone olursanız bu serinin devamı gelecek. Hatta daha güzel seriler de çıkabilir. Görüşürüz. Bye bye.